seyirciler cenaze yemeğindeyiz. Cenaze yemeğine herkes gelmişti. Yine Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın da gelmişti. Sağ olun eksik olmayın. Sevgili Başkanım bugün en acı günümüz. Depremde daha acıydı ama bu da acının üzerine acı kattı. Neler söyleyeceksiniz bu acı günümüzde? Doğduk, yaşıyoruz, öleceğiz. Rabbim herkese sağlıklı, hayırlı, güzel bir ömür. Sonunda hayırlı bir ölüm nasip etsin. Mithat kardeşimiz bizim dostumuz, can ciğer kardeşimiz. Ee, onun yaşadığı acı bizim acımız. İşte acıyı hani yanında olarak çok azıcık da olsa hafifletebilirsek ne mutlu bize. Rabbim ailesine, Mithat kardeşime, ailesine sağlık saat versin tüm geçmişlerine. Rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ee, Rabbim sağlıklı ömürden sonra da hayırlı ölüm hepimize nasip etsin. Başkanım çok çok teşekkürler. Ben de Sayın Başkanıma da gelen bütün konuklarımıza da acımızı paylaştıkları için Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun. Cenab-ı Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Deprem bölgesindeki kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Rabbim bu acıları ülkemize bir daha yaşatmasın. Bütün gelen misafirlerimizden ve sayın başkanımızdan cenazemiz olduğu günden beri bizi bırakmayan kıymetli kardeşlerimizden Allah bin defa razı olsun. Sizlerden de ablamdan da Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Teşekkür. القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول إنا جعلنا في أعناقهم أولادا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إن نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم فكل شيء أحصيناه في إمام مبين الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثُمَّ اِلَيْنَا تُرْجَعُونَ Sadakallahu azim Pek aziz ve muhterem kardeşlerimiz Bugün buraya Aramızdan Ayrılan Bundan on gün Evvel Bir ay evvel Beraber olduğumuz Aynı Havayı teneffüs ettiğimiz ama şimdi ise rahmeti rahmana kavuşan Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerimizin irci'i emrine imtisalen yani ey kulum sana dünyada mukadder olan ömrünü sayılı olan nefesini bitirdin ve ikmal ettin. Şimdi ise Rabbinin huzuruna dönme vakti geldi deyip de huzuruna almış olduğu kardeşimizin ebedi merasimini icra etmek üzere bir araya geldik. Aile adına böyle bir merasime acılarını paylaşmak için Ebedi aleme giden kardeşimizin de makamının ali olması için çıkmış olduğu yolculuğun hayırlı ve mübarek olması için bir araya geldik Meram <laughs> i̇hlas Şerif hatimlerinden, Ayet-el Kürsü hatimlerinden, Tevhid hatimlerinden ve bize duası yapılmak üzere emanet edilen Yusuf Ziya Coşkun, Gülen Coşkun, iş insanı hayatı durdu, candan baki ekşi olur, Tevfik Tiryaki, Ali Karadeniz, Çardaklı Köyü, Emre Coşkun ve burada bulunan duanıza amin diyen bir cümle kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan bir cümle ümmahat-ı ceddatlarımızın ruhlarının makamlarına hediye edildik kabul ve haberdar Bu şerlerin defi için iş bu meclisi maneviyenin hayırlı ve mübarek olması için kardeşimizin Cenab-ı Hakk'ın huzurunda cennet-ü alada anne, baba ve kardeşleriyle hasretlerini giderip cem olması için, senin rızayı şerifin için, Hak Celle ve Alel Fatiha Asselam.